Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 23. haftada oynayacağı Entegre Solar Elazığ Spor maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde yaptığı idmanlarla devam ediyor.
52 Orduspor 3. Lig 1. Grubun 23. haftasında Entegre Solar Elazığ Spor'a konuk olacak. Ligde üst üste iki mağlubiyet alan Mor Beyazlılar çıkış maçı olarak Elazığ karşılaşmasını belirledi. Son haftalarda kaybettiği puanlarla lider Yeni Mersin İdman Yurdu'nun 6 puan gerisine düşen temsilcimiz ligde ise 3. sıraya geriledi. 52 Orduspor bu sezon oynadığı 22 maçta 12 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. Mor Beyazlılar Elazığ Spor maçını pazar günü saat 13'te Elazığ Doğukent Stadyumunda oynayacak. 52 Ordu Spor'un rakibi Entegre Solar Elazığ Spor ise 27 puanla 10. sırada bulunuyor. Temsilcimiz yeni teknik direktörü Yavuz İncedal'la ilk galibiyetini deplasmanda almayı planlıyor.
Orduspor 1967 Teknik Direktörü Cahit Erçevik, seyircilerin desteğiyle 23 Elazığ Futbol Kulübü'nü yeneceklerini ifade etti.
Yani taraftarsız olmuyoruz. <laughs> Bir kere onu netleştirelim. Yani taraftar bizim her şeyimiz. Çok büyük itici gücümüz yani. Çünkü bunu iç sahada test edildi bu artık. Yani o yüzden deplasmanda da bizim için çok önemli. Bir 3 puan aldık. Çünkü aralar bize pek yaramıyordu. Bu bir aylık arada iyi çalıştık ama tabii ki iyi başladığımız ikinci yarıda 7 puanla başladığımız, bir de bay haftasını geçtiğimiz ikinci yarıda bu aranın bize geri dönüşü çok önemli ve çok önemli bir 3 puan aldık. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Camiamıza, şehrimize hayırlı olsun. Tabii maçı unuttuk. Yani cumartesi günü maçı kazandıktan sonra maçın bitiş düdüğüyle maçı artık unuttuk. Şimdi bu hafta Elazığ maçı, depremde hasar almış bir bölgemiz. Tabii ki oyuncular mental anlamda belki iyi hazırlanamadıkları bir haftada içeride farklı bir mağlubiyet aldılar. Bu mağlubiyet onları tabii ki kamçılayabilir. Yani sonuçta ilk yarı yenildiğimiz bir takım. Şimdi hafta sonunda bütün hazırlıklarımızı bugün itibariyle o maça yönelik yapıyoruz. Çünkü artık lig bayağı bir kızıştı. Pazar günü Alanya'nın Karaman'la berabere kalması bizim yukarı biraz daha bir adım daha atmamıza sebebiyet verdi ve artık bir maçlık farkların konuşulduğu birlikte geri kalan maçların önem derecesini çok fazla yükseltiyor tabii ki. Bizim için seyirci çok büyük bir faktör. Yani biz bu seyirciyle, bu şehirle bütünleştiğimiz zaman içeride başaramayacağımız, içeride ve dışarıda başaramayacağımız hiçbir güç yok.
O anlamda baktığımız zaman yine böyle bir hafta. Ben taraftarlarımıza buradan ikinci yarıya 4 maç 10 puanla başladık. Buradan sadece şu mesajı vermek istiyorum. Yani birlik olduğumuzda, bütünlüğü sağladığımızda, tek vücut olduğumuzda bu ligde başaramayacağımız hiçbir şey yok. Pazar günü bunun mesajını takımla beraber tüm gruba verelim. Yani güzel bir seyirci bekliyoruz.
Fatsa Belediyespor hafta sonu oynayacağı Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçı hazırlıklarını sürdürüyor.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 23. haftasında Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Karşılaşma cumartesi günü saat 14'te Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Sarı lacivertliler Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçını kazanarak ligde kalma savaşında moral bulmak istiyor. 20 puanla 16. sırada yer alan Fatsa Belediyespor evinde galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Niğde Anadolu Futbol Kulübü 3. Lig 3. grupta 11 puanla son sırada bulunuyor. Sarı lacivertliler evinde galip gelerek rakibine karşı avantaj sağlamak istiyor. Fatsa Belediyespor sezonun ilk yarısında Niğde ekibini 6-0 mağlup etmişti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.